Çok güzel bir sazan aldık. Evet arkadaşlar. Şamandıralı takımla. Şöyle sırın ucunu göstereyim. Evet. Balık dipte. Bunun kilo üstü olduğunu düşünüyorum. Misinalarımız ince olduğu için. Şöyle sırın ucu. Bakalım kaçırmadan çıkarabiliriz inşallah. Daha balığı göremedik. Ama çok güzel basıyor. Evet. Balığın aynasını bir olsun aldım ama. Ah! Güçlü bir balık. Oo, çok güzel bir balık. Çok güzel bir balık. Çok güzel bir balık. Evet. Şu an yormaya çalışıyorum. altı metrelik göl kamışı. sıfır yirmi beş florokarbon misina. Mecbur arkadaşlar. Balığı yormak zorunda kalıyorum. Evet, balığı görüyorsunuz. Evet, kıyıya çıkardık, şükürler olsun. Çok güzel bir balık. Şöyle. Gerçekten çok güzel bir balık. Zaten göstereyim. Balığın basışından belliydi. Balığın basışından belliydi. İlla sazan güçlü oluyor. Güçlü oluyor. Çok güzel bir balık aldık arkadaşlar.
Evet. Şöyle. Sapsarı. Şunun güzelliğine bakın. Tüm hobidaşlarıma rastgele diyorum. Bol şans diliyorum. Evet. Çok güzel bir balık. Hadi rastgele.